Zeynep kod adlı Mehrican, onun kimliğini, onun işbirlikçilerini de açıklayacağım bir.
Didem Arslan Yılmaz'la Asla Vazgeçme programında bildiğiniz üzere Isparta'nın Şarkı Karaağaç ilçesinde on yıl öncesinde bir sır gibi ortadan kaybolan Şükür Türkan Erdem davasında şok eden gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Mustafa Erdem artık Didem Arslan'a çok kızmış durumda ve Isparta'ya memleketine dönmüştür. Baba Mustafa Erdem neler bildiğini söylemiyor, anne Fatma Erdem ise adeta ağzını kapamıyordu. Öyle ki Şükür Türkan Erdem hayatta mı değil mi? Hayattaysa şu an nerede, kiminle birlikte? Acaba Şükür Türkan Erdem gerçekten kayıp mı oldu yoksa bilerek birisine mi verildi? Didem Arslan Yılmaz bunların hepsini bir bir araştırır vaziyettedir.